Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sağ üst tarafta görmüş olduğunuz yorum atan arkadaşla bir VS'miz olacak. M762 VS'si atacağız. M762 çok kullandığım bir silah değil. VS'lerde de ilk defa deneyeceğim diyebilirim. Hemen başlayalım VS'mize. Siz de bu videoya like atıp kanala abone olup yorum atarak, yorumlardan bana VS okuyarak bir sonraki videoya çıkabilirsiniz.
Watch out for the
İlk oyunu verdik. 118'lik bir hasar verdik. 2 canı kaldı. Başlangıçta olur böyle şeyler diyelim. Maçın ortalarına doğru elimin ısınacağını düşünüyorum. 3 level yeleği çekti kendisi oradan. Şöyle hemen bir drop shot atalım. İlk leşimizi alalım. İkinci M700'ü de çekeceğim. Kaskımızda bir yarım hasar var. Flash falan da atıyor kendisi. Kendisine flash'ı söylemeyi unuttum. Hatta bombayı falan da söylemedim ama sıkıntı yok. Ben kendi kurallarıma uyacağım ve kullanmayacağım flash ve bomba. Fark ettiyseniz biraz daha drop shot, işte sıkarken yere atmayı falan alıştırmaya çalışıyorum kendime. Hemen şöyle 4-2 yapalım. Üstünlüğümüzü elimizde tutarsak bu hem karşı taraf için moral bozucu oluyor. Aynı şekilde karşı tarafın moralini bozarken bizim için de iyi oluyor. Birazcık reload yapacağım canımı. Hemen tertemiz bir şekilde aldık tekrardan. Serinin adını yakında tertemize çekeceğim gibi duruyor. Çünkü sürekli onu söylüyorum. Bunu verdiğim gibi vermedim. Çok güzel. İlk başta iki tane sayı verdim. Ondan sonra hiç vermedim. Şu an yeleğim kırıldı. Şuradan yelek çekebilirim diyecektim ama kendisi içeri girmiş. Ben buradan güzel bir şekilde 7. leşimizi de alıyoruz. Oyunun başında da dediğim gibi siz de bu şekilde benimle vs atmak isterseniz, kolsuzluk yaptım ama siz de eğer benimle bu şekilde vs atmak isterseniz kanala abone olup videoya like atıp yorumlarda bana meydan okumanız yeterli. Evet, yeleğimiz kaskımız zaten artık kırılmıştı. Artık ölmemiz de gerekiyordu. Yorumlar içerisinde ya bir önceki videonun yorumları arasından seçiyorum.
Bazı yazıp da ulaşamadığım arkadaşlar oluyor yorumlardan. Bildirimler kısmınızı kontrol etmenizi öneriyorum. Veya size ulaşabileceğim bir Instagram hesabı olur, oyun ID'niz olur. O tarz bir şey olursa size yorumlardan ulaşamazsam oradan da ulaşabilirim. Bu da aklınızda bulunsun. 11 5'lik bir aradan sonra silah değiştirmek istediğini belirtti. Kendisi M24'e geçti. Hemen biz de geçtik. Şöyle ilk leşimizi alalım. Normalde maçı direkt dümdüz bir şekilde bitiriyorduk, hangi silahla başladıysak. Ama kendisi isteyince bizden de kırmak gelmez. Bize yakışmaz. Otomatik gününde olmayabilir. Eli ısınmamış olabilir. Şanssızlık olabilir. Dediğim gibi yani tekrar tekrar söylüyorum. Ambar veya arena kralıyız demiyoruz. Böyle abartı bir şeyimiz de yok. Çok iyi oynadığımı söylemiyorum. Zaten önceki VS'mi izlediyseniz daha yeni rank kasma deneyimimiz olmuştu. Uzun zamandır pusarak oynadığım için çok da elim ısınık değildi birkaç gündür. Şöyle hemen bir tane daha kafasına vurduk. İkinci silahımı reload yapmaya zamanım bile yetmiyor derken hemen ikinci reload'umu yapayım. Kendisi de şuradan geldi, hemen görsün beni, öyle sıkacağım. Duydu zaten sesimi. Allah, bir dürbün açarak şey yapayım dedim de onun silah olduğu için 6x, aynen 6x takılıymış. Ben kör olmadık değil. 17'ye 5 üstünlüğü aşırı şekilde sağladım gibi. Artık bu noktadan sonra maçı çevirmesi biraz zor. Da şuradan bir 360 denemek istiyorum. 700, bayağı 360 dedim ama çift dönüş falan yaptım büyük ihtimalle. Ben çıkayım tekrar. Şuradan bir sayımızı alalım. Kendisini bekleyeceğim burada. 360 için. Hoppa! Bir adet 360'ımız da eklenmiş oldu aramıza. Yorumlardan arkadaşları rastgele seçiyorum. Yani yorumlarda abartı bir şekilde meydan okumanıza gerek yok. Bazen normal bir abi vs atalımı, bazen de tavuksun botsun tarzı bir yorumu. Ama kesinlikle abartılı bir şekilde işte küfür etmenizi veya bu videoda oynadığım kişilere hakaret etmenizi istemiyorum. Burada mısın?
Şöyle bir kaçalım. Bir tane bacağından vurduk. Çıkma oraya. Yanlışlıkla çıktım. Kaskı da çektiğim halde bir adet HS yedik ve 19'a 9, aradaki fark 10. 1 dakika 30 saniye, hatta 1 dakika 15 saniyemiz kaldı. Sağ taraftan aldım sesini. Şuradan bir tane yedi galiba orada. Kaçıyor. Benim base'ime doğru gitti. Burada mı bekleyeceğim? Burada mı? Hiç ses vermiyor. Yukarı çıkmış. Aradan bir tane daha vurdum. Orada bir can reload'u yapmış. Güzel. 19-10. Önceki videodaki arkadaş kadar zorlamadı beni. Bunu söyleyebilirim. Ama kendisi çok kötü oynamıyor. Hiç kimse kötü oynamıyor. Şartlar biraz maalesef herkesin cihazı iyi olmuyor. Bazen cihazdan, bazı arkadaşlar kulaklıksız oynuyorlar. Şarja takılı. Çok güzel bir vuruş yaptı. Geçerken çok yüksek ihtimalle scope'u da açık değildi orada. Çünkü yürürken vurdu. Hoşuma giden bir vuruş oldu orada onun yaptığı. Bir tane denedim, olmadı. Bir tane daha. Aa, yumruk atarsan olmaz derken yumruk da atamadı. Neyse, M24 ile vurdu. Orada ben de yumruk deneyebilirdim ama olsun. 21'e 12 gayet güzel, eğlenceli bir maç oldu. Dolu dolu anlar yaşadık. Bir adet 360 attık. Şimdi de kendisiyle geçelim. Lobide hemen bir konuşalım. Evet, Ömer arkadaşımızla az önce bir vs attık. Gayet güzel. Önce M762 ile başladık. Ondan sonra bir M24 vs'si attık. Cidden çok eğlendiğim maçlardan biri oldu. Buradan kendisine de katıldığı için teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık diyorum. Cidden güzel oyundu. Kendisinin de dediği gibi eğlenerek oynadık. Eğer siz de bu şekilde VS'lere katılmak isterseniz yorumlarda bana meydan okumanız yeterli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarak beni destekleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.